Okuyayım mı?
Çıkışta Vardar'da dondurmasına girelim mi iddiaya? Çözemezsen sen bana iki top. Çözersen ben sana iki top.
Tamam, kabul.
Muhtar da su koymuş.
Aynen, su koymuş.
Tamam. Muhtar beleşe kaçmış ha. <laughs> Evet, herkese merhaba. Şimdi yeni nesil sorularda bir soru tipi var. Ucu açık ve kapalı şekiller olmak üzere. Şimdi bir soru tipi var. O soru tipini öğrencimle birlikte çözeceğiz. Normalde bu soruyu hadi birlikte çözelim. 30 saniyenizi ayırın. Büyük ihtimal cevabı bir şık bulacaksınız. Bakalım ne bulacaksın. Şimdi nasıl düşüneceksin bu soruyu? Bak. Ne demiş kardeş?
100 metreden uzun.
100 metreden uzun. 15 metre, 12 metre yolun karşılıklı iki tarafı ve yol 100 metreden uzun. 15 ile 12'nin ekokunu aldık. Kaç çıktı?
Bakayım. 15, 3, 5, 4, 20, 60.
Ekokları 60. 100 metreden uzun olduğuna göre bu yol en az kaç?
120.
Tamam, 120'yi 15'e böl.
120'yi 15'e bölünce kaç ediyor? 8.
Çok güzel. 120'yi 12'ye böl.
120, 10.
Cevap kaç çıkar?
18 diyor ama değil.
Değil. Cevap 10 ile 8'i toplayınca birçok öğrenci 18 buluyor. Aynı 2022 LGS'deki gibi bu şıkkı işaretliyor ve mutlu oluyor. Halbuki küçücük bir detay var. O da ne arkadaşlar? Ucu açık şekillerde. Bak sana bir örnek vereyim. Bunun ucu açık değil mi?
Evet.
Bu 100 metre olsun burası. Başta sonda ağaç var. 50'şer metre aralıklarla toplam kaç ağaç var?
50'şer metre oldu.
Bak 1, 2, 3 tane.
Evet, 3 tanesi.
100'ü 50'ye böl 2, 1, 1 ekle 3.
Ha, 50'şer metre. Evet. Hı, 1, 1.
Anladın mı olayı?
Evet, anladım. Mesela orada da 8 var, 9 oldu. Diğeri de 11 oldu, 20 oldu.
Aynen, burada da 120'yi 15'e böl 8. 120'yi 12'ye böl 10. Fakat bunlara 1 ekliyoruz. Niye? Yolun başında sonunda ucu açık şekillerde olunca artı 1 ekliyoruz. Mesela şöyle olsaydı, ucu kapalı bir şekil olsaydı, hani dikdörtgen soruları var ya, şöyle, belki orada gözükmüyordur, şurada yazalım.
Hı hı.
48 ve kaç olsun? 32. Şimdi köşelere gelmek kaydıyla ağaç dikiliyor dese, ağaçlar arasındaki mesafe 48 ile 32'nin EBOB'u olmaz mı? 16.
Evet, 16.
Ama şöyle buraya 16 metre aralıklarla bu şekilde, buraya da bu şekilde dikersin. Hiç böyle tek tek denemene gerek yok. Kapalı şekillerde artı 1 eklemeden böl, topla bul. Yani ne yapacağız? 48'i 16'ya böleceğiz. 3. 32'yi 16'ya böleceğiz. 2. Bak 3, 2, 3, 2. Toplam kaç tane yaptı? 10 tane yaptı. Kapalı şekillerde artı 1 ekleme ama ucu açık şekillerde artı 1 ekle. Site yönetimi bir duyuru bulunacak. Neyse arkadaşlar, ucu açık şekillerde artı 1 eklemeyi unutmayın.
Evet, şimdi bir tane Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı örnek soru var. Bu soruyu da sen çöz. Kaydı dondurmuyorum. Top sende. Bakalım hatasız bir şekilde çözebilecek misin?
Okuyayım mı?
Çıkışta Vardar'da dondurmasına girelim mi iddiaya? Çözemezsen sen bana iki top. Çözersen ben sana iki top.
Tamam, kabul.
Hadi girdik iddiaya. Çözemez, yanlış işaretlersen de olur. Başladı. Görüyorsun değil mi soruyu? Bir sıkıntı yok.
Evet.
Hı. Ha, şu kalemi çektim. Arkadaşlar siz de çözün soruyu. Bakalım yanlış şıkkı mı işaretleyeceksiniz? Genelde herkes yanlış şıkkı işaretliyor. Bekliyoruz. Bu arada zaman da akıp gidiyor. Okuyorsunuz değil mi arkadaşlar soruyu? Dondurmadım soruyu. Özellikle görün, şahit olun. Dondurmayı kim kazanacak o da belli olsun. Anladın mı soruyu?
Anladım gibi.
Bir özetlesene, ne diyor?
Şimdi 180 metre bir şey, iki tane paralel olan iki tane yol varmış.
Şu paralel kelimesini vurgulaman güzel. O zaman birbirine paralel dedi. Şöyle iki tane yolu çizeceğiz.
Evet, iki tane yol. Bir tanesi 12'şer metre aralıklarla kediler için, diğeri de 15 metre aralıklarla köpekler için kaldırımların başına ve sonuna karşılıklı birer tane mama koymuşlar. Bir de muhtar da karşılıklı mama kapları.
Muhtar da su koymuş.
Aynen, su koymuş.
Tamam. Muhtar beleşe kaçmış ha.
Bir dakika, ama yine aynı mantık olmuyor mu?
<laughs>
12, 15 oluyor, 15, 12 oluyor. Karşılıklı koyuyorlar değil mi? Paralel şey.
Aynen.
Tam yine aynı sonucu çıkıyor diye düşünüyorum.
Ha, bir önce benim PUBG kitabındaki soruya benziyor diyorsun.
Aynen.
Tamam.
Şimdi 180'i 12'ye bölsem 15 ediyor. 15 metre, 15 tane oluyor. Bir tane artı eklesek 16 oluyor. Ucu açık çünkü. 16.
Dur soruyu iyi anla bak, kaçırıyorsun soru.
Ama alttaki 16 olacak. Üstteki de şey.
Yok öyle değil. Kaç tane tam şu muhtarın dizdiği şeye dikkat et. Hadi bir ufak bir ipucu vermiş olayım.
Tam muhtar da karşılık aynı hizada bulunan. Tamam. Bulunan mama kaplarının yanına birer tane. Yani karşısına değil mi?
Aynı hizada bulunan.
Aynı hizada bulunan. Nasıl yani? Bir dakika.
Ben olsam bu soruyu anlamadım ya. Baştan yavaştan bir daha okar. Tam mantığını anlarım. Tamam, başta sonda var. Aha koydum.
Tamam, başta sonda var.
Birine kediler için, diğerine köpekler için.
Ve köpekler için.
Sonra buna 12'şer metre aralıklarla, buna da 15'er metre aralıklarla.
Evet, 12'şer metre. 12, 15, tamam.
Tamam, burası da tamam.
Hı hı.
Suyu soruyor değil mi sorunun sonunda?
Evet, suyu kabını soruyor. Şimdi aynı hizada bulunan.
Evet, aynı hizada. Evet, burası 180 metre.
Karşılık 180 oluyor.
Ne düşünüyorsun? Aynı hizada. Kaç metrede bir aynı hizaya gelir bu kedi?
Kaç?
Aynı hizaya gelir.
He, EBOB'larını mı bulacağım ki?
EBOB mu? EKOK mu?
Ekok yanlış söyledim. Ekoklarını bulacağım değil mi?
Ha, bul bakalım.
60. 60 metre aralıklarla aynı hizada koyuyormuş su kaplarını.
Tamam, 60. Evet.
Şimdi başına sonuna 180 metre. Şimdi oraya koydu. 3 tane oluyor. Bir tane de artı eklesek 4 tane olacak sanki oraya. 4, 4, 8.
Bakalım arkadaşlar, 60 metrede bir aynı hizaya geliyor. Neden arkadaşlar? Çünkü 12 ile 15'in ekoku 60. Yani şurada 60 metrede bir kedi mamalarıyla köpek mamaları aynı hizaya geliyor. Şimdi birçok öğrenci şu şekli çizmiyor. Çizmeme hakkı var. Ama 180'i 60'a bölüyor, 3 buluyor. Ama işte başında ve sonunda olunca artı 1'i unuttuğu için buraya aslında 4 tane.
Evet.
Buraya da 4 tane. Toplam 8 tane.
Aha.
Bingo kardeşim. Doğru yanıt. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ucu açık şekillerde artı 1'e dikkat edeceksiniz.